DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasan. Bugün Jungle'da Master Yi oynuyoruz. Çok bilmediğim bir şampiyon. Sizin istediğiniz şampiyonları çekmeye çalışıyorum her videoda. O yüzden şimdiki şampiyonumuz Master Yi oldu. Bir arkadaş çok istemişti. Sağ olsun beni de takip ediyor sürekli, yorum falan yazıyor. Onu kırmak istemedim. En erken zamanda çekmek istedim. Böyle sizin istediğiniz şampiyonları elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum bu arada. Haberiniz olsun. Yani siz de yorumlarda belirtebilirsiniz şu şampiyon gelsin, bu şampiyonu çek diye. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Özellikle jungle şampiyonları olursa daha mutlu olurum. Çünkü diğer rollerde gerçekten oh, bir dakika. Diğer rollerde gerçekten çok kötüyüm. Öyle olduğu için bu daha iyi, daha iyi işime geliyor. En azından bildiğim şeyi oynamış oluyorum diyelim. Burada Master Yi çok zor bir şampiyon değil. Gerçekten yani basit bir şampiyon. Mekaniksel olarak çok basit. Ama Master Yi'nin şöyle bir handikapı var ki zamanlamanız çok önemli. Zaten skill'lerinizin hepsi zamanlamayla ilgili diyebiliriz. Burada bir tanesi kaçtı ama yapacak bir şey yok. Burada üç levelde rakip ormana gireceğim. Evelynn geldi. Bu arada fark etmişsinizdir. Bir kere öldüm. Evelynn ve rakip takım direkt hepsi geldiler. Beni kestiler. Öyle olduğu için ben de bir tık sıkıntı yaşadım ama hmm, Evelynn burada güzel. E, flash yok. Flash olmadığını biliyorum. Ve ben de de red olduğu için kolayca kestik. Çok güzel. İlk skorumuzu aldık. Burada hemen K'Sante'ye koşacağım. K'Sante'nin canı az çünkü. Burada potumuzu basalım. Ne olur ne olmaz. Malum disgusting bir şampiyon. Şöyle öne doğru geldim. Okey. Şampiyona asla hasar veremiyorsunuz ya. <laughs> Ne kadar saçma bir şampiyon görüyorsunuz değil mi? Yani asla kesemedik. Neyse olsun. Biz Evelynn'i kestik. Hatta burada Yampiri çıkacak. Yampiri'yi keselim. Neyden bahsediyordum? Master Yi mekaniksel olarak basit bir şampiyon olmasına rağmen zamanlamanızın çok önemli olduğu bir şampiyon. Özellikle direkt skill'lerinden başlayayım en iyisi Master Yi'yi anlatmaya. Master Yi'nin pasifi her üçüncü düz vuruşunuzdan sonraki düz vuruşunuz yok, her dördüncü düz vuruşunuz yani. Aslında evet, her üçüncü düz vuruşunuzdan <laughs> sonraki düz vuruşunuz oluyor. Sizin ekstradan bir düz vuruş daha yapmanızı sağlıyor. Bu da ekstradan bir hasar daha vermiş oluyor. Bu arada Evelynn bota gitmiş. Umarım bizim bot orada sıkıntı yaşamaz diyeceğim ama mesela Thresh base atmışken Ashe rakip rakiple savaşmaya falan devam etmiş. Garip bir takım var bizde diyelim. Böyle çok basit bir ulti, şey çok basit bir pasif diyelim. Düz vuruş um, Q yeteneğimize geldiğimiz zaman ise şöyle hemen göstereceğim. O, koşuyorum. Güzel. Burada kesebileceğimizi düşünüyorum. Ee, Güzel. Burada Allah. Vel'Koz'a vuracağım. Q yeteneğim gelecek. Ah be. Q yeteneğim de gelseydi süper olacaktı ya. Q veya W ikisine de bastım ama güzel, orada en azından bir skor çıkarttık. Çok büyük problem olmadı diyelim. Q yeteneğimizi anlatıyordum. Q yeteneğimiz rakibin üzerinde ışınlanmamızı sağlıyor. Ve bir süreliğine hedef alınamaz oluyoruz. Bu süre içerisinde de rakibe üç tane dört tane düz vuruş atıyoruz. Yani Q yeteneğinizle on hit hasarınız vurmaya devam ediyor. Bir mahvolmuş bir kraken aldığınız zaman Q yeteneğinizle bunu çalıştırabiliyorsunuz diyelim. W yeteneğimiz çok önemli bir yetenek. Bizim yüzde yetmiş daha hasar, daha az hasar almamızı sağlıyor. Bu da mesela az önce Teamfight'ta W yeteneğimi bastığım zaman bir süreliğine en azından kendimi koruyabilmiştim. Bu sayede kendinize bir direnç mekanizması oluşturmuş oluyorsunuz diyelim. Buradan top side'a doğru gideceğim bu arada. Biraz kendimizi göstere göstere gidiyoruz ama yapacak bir şey yok. Burada Evelynn bota geldiğini biliyorum. W yeteneğiniz böyle bir şey. Aynı zamanda şöyle bir şey var ki W yeteneğiniz düz vuruşunuzu resetliyor. Mesela hemen gösteriyorum. Bu şekilde hemen düz vuruşunuzu tekrar iptal edip tekrar şey yapabiliyorsunuz. Düz vuruş iptali yapmanızı sağlıyor. Bu da sizin kısa zamanda daha çok düz vuruş atmanızı sağlıyor. Bu arada az önce <laughs> yapabildim mi tam emin olamadım ama muhtemelen yapabilmişimdir. Zaten oyun içerisinde bir, bir, birçok kez görürsünüz. E yeteneğimiz çok basit bir yetenek. Zaten hani bahsettiğim gibi Master Yi'nin yetenekleri çok basit. O sayede çok anlatacak çok bir şey yok aslında. Fakat şöyle E yeteneğimiz gerçek hasar vermemizi sağlıyor beş saniye boyunca. Bu da gerçek hasar verdiğimiz için tanklara karşı ekstra ekstra bir güçlü, kuvvetli olmamızı sağlıyor. R yeteneğimiz de bizim daha hızlı koşmamızı sağlıyor. Bu R yeteneğimizi bastığımız süre boyunca rakipten herhangi bir yavaşlatma etkisi yemiyoruz. Aynı zamanda son olarak da bize saldırı hızı sağlıyor. Özellikle rakibi yakalama konusunda falan çok etkili oluyor. Özellikle team fight'larda çok işimize yarıyor. Şöyle R yeteneğimiz birini öldürdüğümüz zaman fazladan yedi saniye daha devam ediyor. Yani şöyle birini öldürdüğümüz sürece rakiple savaşmaya devam edebilirsiniz. Ve oynanışına geldiğimiz zaman mesela E yeteneğini bastıktan sonra Q bastığınız zaman Q'nuz gerçek hasar vurmuş oluyor. Bunları falan dikkat edin. Ekstradan fazladan hasar vermenizi sağlıyor. Bu arada altı olduk. Artık biraz daha bir, bir yerlere salça olabiliriz. Gank atabilen bir şampiyon değil Master Yi. Biraz doğru zamanda savaşmaya girmeniz gerekiyor. Sürekli rakiple savaşmanız gerekiyor diyebilirim. Mesela o düz vuruş iptalini bu şekilde görebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde bir düz vuruş daha çıkartmış oluyorsunuz elinizden. Bu da rakibi kesmenizi sağlıyor. Biraz A F K farm yaptık bir süreliğine. Çünkü malum Evelynn de alt olmaya çalışıyor. Ben de biraz alt olmaya çalışıyorum. Ondan sonra zaten şey yapabiliriz. Bu arada ejderde olduğunu gördük. Burada ejdere doğru gitmek istiyorum. Şu kurtları aldıktan sonra tabii ki. Burada oynayabiliriz bence. Adamlar, adam ejderde çünkü.
Burada üzerimde Mark'ın geçmesini bekleyeceğim. Güzel. Burada ultisini aldım. Sıkıntı değil. Ya burada Vayne'e koşacağım. Hemen koşuyorum. Bizimkinin ölmesi daha iyi olur. Aa, güzel. Oh, orada ölseydi çok üzülecektim. Hani yetişmeye çalıştım ama öldüremeyeseydim gerçekten çok üzülecektim. Güzel. Burada totem varmış bu arada. Dikkatli olalım. Bu da ya aslında benimle oynarlarsa keserim ama bizim takım da o yönde çok şey yapmıyor diyelim. Şöyle biraz geri çıkalım. Burada kuleyi tutalım. Bize dive atmaya çalışırsa belki keseriz. Ya bizim için çok kötü olmadı. Bir, burada hani bir skor çıkartamadık ama en azından bir asist aldık. Hemen base atalım. Tekrar orman dönmeye devam edeceğiz. Biraz daha güçleneceğiz ondan sonra. Güzel, tekrar geldik. Ormanımızı dönüyoruz hızlıca. Ondan sonra zaten rakibi bulup savaşmaya devam edeceğiz. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Pasifimiz iki tane düz vuruş atıyor dedim ya. Bu düz vuruşunuz eğer ilk düz vuruş birini öldürürse ikinci düz vuruş en yakındaki rakibe gidiyor. İşte Lucian'ın düz vuruşları gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu sayede de o düz vuruşunuz boşa gitmemiş oluyor. Haberiniz olsun. Ya böyle çok mekaniğe etkileyen bir şey değil ama hani yaşam kalitesini etkileyen bir şey Master Yi'nin. Şu an iyi durumdayız. Mahvolmuşumuz da bitmek üzere. Mahvolmuşumuzu da aldıktan sonra daha da iyi durumda olacağız. Hatta burada bir base atacağım. Mahvolmuşu alacağım. Güzel, mahvolmuşumuz bitti. Burada hemen Evelynn'e koşacağım. Canı az çünkü. Güzel. Güzel. Bunu kestik. Burada bunu da kesebilirim belki. Güzel. Buradan geri kaçacağım. Burada K'Sante geliyormuş çünkü. O yüzden geri kaçmak durumunda kaldım. Burada K'Sante'ye dikkat edelim. Hemen ormanıma döneceğim. Orada güzel bir şekilde kestik Evelynn'i. Adam bu arada hani eşyasını falan bitirmediği için şu an bayağı güçsüzdü bize karşı. O yüzden iyi oldu diyelim. Şu zaten W yeteneğimizle canımızı doldurabiliriz. Can dolduruyor W yeteneği. Bahsettim mi bilmiyorum. En önemli özelliği buydu bu arada. <laughs> Muhtemelen bahsetmişimdir. W yeteneğimizle ihtiyacımız olursa can doldurabilirsiniz. Bu arada bu W yeteneğiniz değişti. Yani kısa bir zaman olmadı. Belki bir yılı geçti ama bir şekilde şey yaptı. Bu arada bizim takımı susturacağım. Ormana da döndük. Şimdi tekrar bota doğru gideceğim. Burada totem var mı tam bilmiyorum. Ama Ashe ultisini atsa güzel olur. Güzel. Burada en azından Vel'Koz'u yakaladık. Tabii yakalayabilirsek. Güzel. Harika oldu bizim için. Burada hemen ittirmesine yardım edeceğim. Çalmıyoruz. İttirmesine yardım ediyoruz. Güzel. Burada belki buna da oynayabiliriz bu arada. Ashe'in ultisi var çünkü. Ashe'in ultisini atmasını bekliyorum. Güzel. Güzel. Bizimkiler kesti orada. Burada hemen Thresh'in lanterni var. Thresh'in lanterniyle kaçacağım. Hemen Evelynn üzerine atlıyorum.
Burada hemen W'muzla canımızı dolduruyoruz. Q yeteneğimiz geldi zaten. Buradan kolayca geri çıkacağız. Harika oldu bizim için. Burada birkaç tane skor çıkartmış olduk. Aynı zamanda mahvolmuşumuzun o eşyamızı bitirmemizin gücünü güzel kullandık bence. Galio da geldi. Biraz daha ileride olsaydı, kule altına bu kadar yakın olmasaydı Galio'yu bile keserdim açıkçası. Çünkü dediğim gibi hani E yeteneğimiz gerçek hasar vurduğu için Galio gibi tank şampiyonlara daha iyi oluyor. Şimdi hemen W'mu basacağım bu sırada. Biraz canımız da olsun. Güzel. Burada mesela Ejder beni geri savuracaktı. Tam geri savururken Q yeteneğimi bastım. Bu sayede Ejder beni geri savurmamış oldu. Hemen burada Ejder'i alacağım. Ondan sonra da Grab'lara gitmeyi düşünüyorum diyecektim ki Grab'ların zamanı geçmiş. Yapacak bir şey yok. Burada bizim bota koşacağım. Güzel. Um, orada Vayne öldürecek herhalde. Okey. Birebir takas oldu. Yani burada daha fazla bir şey yapabileceğimizi zannetmiyorum. Burada bir base atacağım. Çünkü malum iki bin paramız var. Bu paramızı harcayalım. Daha güçlü bir şekilde tekrar geri gelelim. Burada şimdiki eşya Wit's End alacağım. Aynı zamanda bir Merkür adımları aldım. Çok fazla kitle kontrolü var. Özellikle Galio safhasında. Evelynn de keza aynı şekilde. Sürekli kitle kontrol olduğu için bizi en azından biraz hayatta tutabilir diye düşündüm. Çünkü şöyle, Master Yi'nin en büyük counter'ı kitle kontrol. Bizi <laughs> tuttukları anda bir şey yapamıyor oluyoruz. Yani rakibe sürekli vurabilmemiz gerekiyor bizim. Burada Evelynn mid'e gank atmış diyeceğim ama hmm, yetişemedik. Olsun, sıkıntı değil. Galio ile Kennen top'a geçti. K'Sante ile Urgot da mid'e geçti herhalde. Öyle yer değiştirdiler mid'le top. Burada belki K'Sante'ye gelebilirim. Evet. Dünyanın en O P şampiyonu olduğu için K'Sante ile savaşılmayacağını gayet iyi biliyorum. <laughs> Baksanıza yani adam bildiğiniz bu tank haliyle bizi resmen tekliyordu. Adama hani hasar bile vuramadık. Bir iki tane vurmaya çalıştım ama neredeyse tek atıyordu bize. Mid'e alamet açtılar. Mid'e alamet açtıkları için buraya koşmam gerekiyor. Hmm, burada ne yapacağımızı çok bilmiyorum. Burada W'mu basacağım. En azından biraz canımız da olsun. Bir tane daha vurdurmaya gidiyorlarsa burada oynayabilirim. Güzel. Um, burada geri kaçacağım biraz. Ah be. Adam flash bastı üstüne. Ya aslında orada ilk başta Evelynn'e odaklansam daha iyi olurdu ama ya bilmiyorum bu adam neden bu kadar tank. Yani adam okey tamam. Hem Ninja Tabisi hem buzdağın eldiveni varmış. Bu kadar tank olması normal. Mid kulemiz gidiyor ama bizim takımın bir şeyler yapması gerekiyor. E, takım hani cidden çok kaybediyor ya. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama Master Yi'nin çok böyle oynamayı sevdiği bir rakip değil. Özellikle karşı takım çok fazla kitle kontrole sahip. Çok da güzel bir pick olmamış burada. Ama siz bu tarz rakiplere karşı almak yerine böyle daha, daha az kitle kontrollü şampiyonlara karşı alabilirsiniz diyelim. Burada bota doğru gideceğim.
Ultimiz gelecek bir otuz saniye. otuz saniye sonra zaten tekrar şey yapabilirim. Okey. Dodge'lamaya çalıştım ama çok da işe yaramadı. Burada eş şey yaptı. Yavaşlattı. Güzel. Burada bir skor daha aldık. Hemen burada ormanımızı döneceğiz. Ormanımızı döndükten sonra da tekrar rakiple savaşmaya başlayabiliriz. Ultimiz de gelecek zaten. Güzel, ormanımızı da döndük. Şimdi gidelim bizimkilerin yanında duralım. Güzel bir savaş pozisyonu olursa belki rakibi kesebiliriz diyelim. Benim böyle K'Sante ile falan hiç uğraşmamam gerekiyor. Direkt K'Sante'yi ignorelamam gerekiyor. Çünkü adam gerçekten çok tank. E, Galio da aynı şekilde tanklaşmaya başladı. Benim onları ignorelayıp arka safhalara ulaşmam gerekiyor. Evelynn olur, Vayne olur, Vel'Koz olur. Bunların üzerine daha çok oynasak daha iyi olur bizim için. Bu da bizim Thresh öldü. Yani hiçbir şey yapmadan öldü ya bir de. O çok kötü <laughs> oldu gerçekten. Hani bir işe yarasaydı keşke. Neyse. Burada Urgot'un geri çıkması lazım. Aynen öyle. Güzel kaçtı orada portalla. Burada biz ormanımızı dönelim. Güzel, burada Vayne var. Vayne'in üzerine koşacağım. Vayne'i kesebilirim zaten. Hemen R yeteneğimi de bastım. Yanında bastı zaten. Güzel. Burada bir skor daha çıkartmış olduk. Güzel skorlar topluyoruz. Skorları topluyoruz. Umarım <laughs> taşımayı başarabiliriz diyelim. Aa, burada Evelynn var. Hemen Evelynn'in üzerine atlayacağım. Güzel. Güzel. Burada flash'ımı bastım. Bizim Kennen kesebilir aslında onu. Çok güzel oldu. Burada W ile canımı biraz dolduracağım. Ondan sonra tekrar geleceğim. Burada Galio'yu kesebiliriz. Okey. Flash'ını bastı. Tamam, bizim için kötü olmadı burası bu arada. Hemen burayı ittirelim. Evelynn'e dikkat edelim tabii, bize tek atabilir şu an bu canla. Aslında bir ejdere gitsek güzel olabilir. Malum hazır bir savaş kazandık. Bunu bir şeyler alarak taçlandıralım. Burada sadece dikkat etmemiz gereken şey Evelynn. Evelynn'e dikkat edelim. Çünkü bize gelip tek atabilir. Aynı zamanda ejderi de çalabilir. Evelynn çok harika bir ejder çalıcıdır bildiğiniz üzere. Çünkü o W'sunun verdiği ekstra hasarla bir de ultisinin verdiği ekstra hasarla ejdere çok fazla hasar verebiliyor. Aynı zamanda Baron'a da. Hemen base atıyorum. Wit's End'imiz bitti zaten. Şimdi eşya Kraken alacağım. Ve ben şöyle iki farklı çeşit Master Yi oynanış var. Biraz böyle ilk iki agresif eşyayı aldıktan sonra tank gidenler var. Ben onları çok sevmiyorum açıkçası. Bence full agresif oynadıktan sonra Master Yi çok daha güçlü oluyor. En azından bir şeyler yapılabiliyor şampiyon bazında. Güzel. Bizim burada Kennen kesebilir bence. Harika. Burada bu ikisini kesebiliriz bu arada. Thresh'in yardımıyla tabii ki. Hemen Evelynn'in üzerine atlıyorum. Evelynn üzerinde kalmaya devam edeceğim. Harika. Şimdi K'Sante'yi de keselim.
Çok güzel. Bundan bahsediyordum. K'Sante her ne kadar çok tank olmuş olsa bile bizim E yeteneğimiz fazladan gerçek hasar verdiği için adamı kesebiliyoruz. Bir de zaten on hit build'ine giriyoruz. Hani böyle rakiplere karşı, evet çok kitle kontrolü olan rakiplere karşı iyi değil Master Yi ama böyle tank rakipleri karşı da kesebildiğiniz için iyi oluyor. Tabii çok tank olmasın yani. Az önce gördüğünüz K'Sante bildiğiniz ne ölüyordu ne de hasar yiyordu yani. Burada bizim Urgot iyi durumda bu arada. Adam oyun boyunca farmladı. En azından bir şeyler <laughs> bekliyorum adamdan diyelim. Burada rakip ormanı da çalalım. Güzel, rakip ormanı da çaldık. Biraz Evelynn'in oyununu biraz daha bitirdik diyelim. Burada Kraken katiline gideceğim dediğim gibi. Ona para bekliyorum. Burada hmm, Urgot Vel'Koz'u yakalamış. Koşacağım hemen Urgot'a. Hemen yardım edelim. Evelynn de oradaymış zaten. Evelynn ultisinin olmadığını biliyorum. Burada Vel'Koz'a vuracağım. Güzel. Adamın E yeteneğini kendi Q'umla dodge'ladım. Burada Evelynn'i de yakalayacağız. Güzel. Harika oldu. Burada iki skor daha aldık. Burada Vayne de var. Belki Vayne'e de gidebiliriz. Ah be. Ya orada K'Sante'nin o kitle kontrolü yüzünden bu arada şey yapamadım. Lanterne basmaya çalıştım ama lanterne basamadım bir türlü. Olsun, çok kötü değil. Bizim Kennen burada midden kule açtı. Aynı zamanda şimdi güzel K'Sante'yi de yakaladı. K'Sante'yi de kesecektir. Ee, bizim oyunu biraz taşıdık diyebiliriz burada. Çok önemli bir hamleydi bence. Orada en azından bir iki skor aldık. Bu arada Navori kasanlar var Master Yi'ye. Ben yakıştırıyorum açıkçası. Fakat hani bu oyun gitmeyeceğim. Bu oyun daha böyle on hit rakibi eritme build'ine gitsem daha iyi olur. Ama siz bunu da düşünebilirsiniz. Böyle kritik çok işime yaramaz falan demeyin. Sürekli sürekli Q atmaya başlıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Navori sizin normal skill'lerinizin, ulti haricinde skill'lerinizin bekleme süresini azaltıyor. Bu sayede rakibi çok rahat kesebilirsiniz diyelim ve şimdi tekrar Baron side'ına doğru gidelim. Özellikle Kraken katili Master'a çok yakışıyor. Şu anda çok çok daha fazla hasar vereceğiz. Zaten bu saatten sonra da o K'Sante bile göreceksiniz ki eriyecek yani. Burada ejder çıkacak bir dakikaya. Bir dakika sonra ejder çıkacağı için bu side'da oynuyorum gene. Belki burada Evelynn'i yakalayabiliriz. Güzel, burada yakaladık muhtemelen Evelynn'i. Burada ben de keseceğim. Flash attım üzerine. Harika. Burada Galio'yu da keseceğim. Gördüğünüz gibi zaten resmen tek atıyorum Galio'ya da. Çok güzel. Burada Nash'e gitsek bence bizim için daha iyi olur. Şöyle direkt Nash'e başlayacağım ben. Aa, burada gerçi görüş varmış. Olsun. Burada Thresh benim için tanklarsa tanklamayı çok tercih etmiyor diyelim.
Ya aslında rakip Vayne'in bir önemi yok. Şu an biz burayı kessek daha iyi olur bizim için ama neyse, güzel yakaladı orada, bitkinliği sayesinde yavaşlattı. Böylece Q yeteneğini tutturması kolay oldu. Harika oldu orada. Hem Evelynn'i kestik hem Galio'yu kestik. Bu sayede de çok bedava bir baron almış olduk. Bizim için süper oldu. Burada hemen hızlıca base atalım. Ondan sonra tekrar geri gelelim. Umarım videoyu bu dakikaya kadar beğenmişsinizdir. Umarım eğleniyorsunuzdur. Eğer eğleniyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın lütfen. Böylece bana destek olmuş olursunuz. Güzel, burada Vel'Koz'un flash'ını almış olduk. Bizim için iyi oldu. Hemen ejdere başlayacağım bu arada. Umarım eğlendirebiliyorumdur. Çok iyi değilim biliyorum, Master Yi'yi daha iyi bilen arkadaşlar vardır aramızda. Alabildiğince elimden geleni yapıyorum diyelim. Burada dikkat edeceğim. Bir gözüm ejderde, bir gözüm ejderde olduğu için güzel. Ejderi çaldık. Orada bu arada Evelynn'in Q yeteneğini de Q yeteneğimle bozdum. Burada Evelynn'e dikkat edeceğim. Harika, burada dodge'ladık. Bunu tutarsa benim için çok iyi olacak. Tam burada daha fazla zorlamayacağım. Çünkü malum bizim <laughs> hani canımız çok düşük. Ama eğer yaklaşırsa kesebilirim. Güzel. Burada hmm. daha fazla zorlamayacağım dedikten sonra Vel'Koz'a <laughs> yapışma çektim. Neyse, en azından ölmedik. Burada bizim Urgot inhibitörü açtı. O yüzden kötü değil. Hemen ormanımı döneceğim. Canımı yenileyeceğim. Ondan sonra rakiple savaşmaya devam edebiliriz zaten. Zaten Guinsoo'ma da çok bir para kalmadı. Guinsoo'mu da aldıktan sonra göreceksiniz ki rakip ya böyle yağ gibi eriyecek ya. Artık nasıl söylerim. <laughs> Bu arada bu W'nun düz vuruş iptalini ben bazen kullanmayı unutuyorum. Ya çünkü hani çok <laughs> yatkın olduğum bir şampiyon değil. O sebepten dolayı yani sürekli aklıma gelmiyor. Ama siz bu şampiyonu biraz daha mainlemeye çalışırsanız bakmayın, kolay bir şampiyon değil. Özellikle o W'nun düz vuruş iptalini yapmak çok etkiliyor oyunda sizi. Siz yapmaya çalışın diyelim. Master Yi'yi de asla küçümsemeyin. Çünkü hani siz zaten kendiniz görüyorsunuz. Bu arada bir wave daha alsam benim için harika olur. Siz zaten kendiniz görüyorsunuz. Pozisyonu almak, rakibe ne zaman gireceksiniz, ne zaman çıkacaksınız, bu çok önemli. Hani adamlar bana bir kitle kontrolde, bir yüksek hasarda direkt öldürebiliyorlar. O yüzden bunlara dikkat etmek gerekiyor. Guinsoo'muz da bitti bu arada. dört eşyayız. Şu anda eşyalarımız da çok güçlü. Harika durumdayız yani. Şu an birileriyle savaşsak bizim için yeter. Şöyle koşuyorum hemen. Şöyle beş kişi rakip ormana giriyoruz. Bottan yaralım. Bottan yarak taktiğini kullanalım. Burada dikkatli olmam lazım. Şurada Galio falan bekliyor olabilir. Bir anda bize tek atabilirler. Okey. Biraz geri çıkalım. Ya Urgot bu arada öldü neredeyse ya. Ben bu arada geri dönebilirim. Şu an bizim <laughs> felaket kovalıyorlar ama bir anda geri dönebiliriz. Burada kendimi göstermeyeceğim.
Okey, bizi buldular. Geri kaçacağım. Burada belki Evelynn'i yakalayabilirim bu arada. Güzel, burada Thresh ultisini falan alacaksa harika olur. Burada direkt ultimi bastım. Böylece Evelynn'i yakalamak istiyorum. Harika, burada yakaladık. Hemen burada savaşa gidiyorum. <laughs> Orada çarpla aldım bu arada. Ah be. Ya orada kule altına girmeseydim var ya, o kadar güzel olacaktı ki. Ya kule altına girdim. Vayne ittirdi çünkü. Üzerine bir de Galio kitle kontrol uygulayınca çok sıkıntı oldu. Burada Thresh güzel yakaladı. Orada dörtte dört atardım. Belki Penta'ya bile giderdim. Böyle Master Yi böyle bir şey yapıyor. Bir anda bir bakmışsınız penta atmışsınız. Bir bakmışsınız Yusuf kuyuda. Bir bakmışsınız Yusuf Mısır'a sultan olmuş ya. Ne alaka ben de bilmiyorum. Güzel, burada doğduk. Ejder çıkacak bir, bir dakika içerisinde. O sırada hemen ormanımı döneceğim. Ondan sonra da hızlıca ejderimizi alalım. Ve artık oyunu bitirmeye gidelim diyelim. Güzel, burada K'Sante'yi yakaladık. Baksanıza mesela K'Sante'ye bile vurduğumuz hasara bakın. Tabii K'Sante'nin de bana vurduğu hasar bir gerçek ama K'Sante'ye bile vurduğumuz hasara bakın. Resmen tek attık K'Sante'ye. Şöyle bir canımızı da doldurduk hafif. Bu da rakibi birilerini daha yakalayabilirim belki. Birileri gelirse. Okey, kimse gelmiyor sanırım. Burada hemen ejderi alacağım. Ejder çıktı çünkü. Güzel, burada hemen ejderimizi alıyoruz. Burada W yeteneğimi basacağım. Harika. Burada Evelynn'in yeteneğini de dodge'ladık. Burada Vayne'in üzerine atlayacağım. Güzel. Orada Ignite'dan daha az hasar yemeye çalıştım. Aynı zamanda canımı yükseltmeye çalıştım. Benim üzerime bayağı bir oynadılar ama bence orada güzel bir şekilde çıktık. Güzel oynadık orayı. Burada hemen midden yer alalım. Hatta belki Nash alabiliriz. Nash almak daha mantıklı olabilir şu anda. Çünkü tutabilirler şu anda. Burada W yeteneğimi basacağım. Galio'ya gitmek istiyorum. Güzel. Harika. Burada resmen tek attık ona da. Yani tek atmıyoruz tabii ki. Bir sürü düz vuruş attım ama düşününce bu kadar tank bir Galio'yu bu kadar hızlı kesebilmek her baba yiğidin harcı değildir. Burada dikkatli olacağım. W yeteneğimle ne kadar can doldurmama bakar mısınız? Özellikle oyunun W yeteneğinizi fulllediğiniz aşamasında diyeyim. Çok fazla canını dolduruyorsunuz. Çok güzel. Burada çok hızlı base atacağım. Koruyucu meleğim bitti. Ondan sonra da oyunu bitirelim artık. Güzel full eşya olduk. Bence çok eğlenceli bir video oluyor. Aynı zamanda Master Yi hakkında öğretici de bir video oluyor. Yani mekaniksel olarak çok bir şey anlatmasam da o oyunda nerede ne yapmanız gerektiğini bence güzel anlattığımı düşünüyorum. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur. Siz de beğenmişsinizdir diyelim. Ve buradan taptan devam edelim bence.
Bu arada Urgot'la Kennen ölmüş. Yani tam Nash aldığımız zaman da ölmüşler. Böyle olduğu zaman çok sinir oluyorum. Yani şurada oyunu bitirmeye gideceğiz. Sırf adamlar bu şekilde yaptığı için oyunu bitiremiyoruz falan. Burada Vel'Koz'u öldürmeye çalıştım ama hmm, burada biraz sıkıntı yaşayacak olabiliriz. Burada düz vuruş atacağım. Düz vuruş atıyorum. Olabildiğince şeyim gelsin diye. Evet. Bir tık bir tık fazla deep girdik ya. Burası bize yazar. Evet. Ah. My bad, my bad. Güzel doğduk burada. Vayne base atmaya çalışıyor. Güzel. Okey. Flash'ını almış olduk. Vayne'in flash'ı değerliydi. İyi oldu. Burada hemen mid'i ittirelim. Ya aslında oyunun sonuna gelemiyoruz bu arada. Yani üç inhibitor kulesi de açtık ama bizimkiler teker teker öldüğü için asla hep beraber bir yerlerden ittiremiyoruz diyelim. Burada rakip ormanı çalalım. Evelynn kasmasın. Bu arada ben full eşyayım. Adam iki buçuk eşya. Hani çok öndeyim gerçekten, adama kıyasla çok öndeyim. Burada aslında kesebilirim de işte iki ve beş atmak istemiyorum artık. Bir artık dakika ilerledi. Dakika otuz beş oldu. En ufak hatamızda oyunu kaybedebiliriz. Hiç gerek yok. Ultim gelecek birazdan. Burada dikkatli olmam gerekiyor. Ejder çıkmak üzere. Ve Urgot niye burada değil? Onu bilmiyorum ama. Burada geri çıktım. Güzel. Burada hmm. Evelynn beni arıyor resmen. Güzel. Biz onu bulduk ama. Güzel. Burada Thresh'in lanterni sayesinde çıktım. Hemen e, Red, Blue'yu alacağım. Canımı doldurdum. Harika. Evet. Sanırım hiç geri dönmemeliydim. Ama sorun değil. Bizimkiler burada oyunu bitiriyorlar. O yüzden bir tık da savaşmak istedim açıkçası. Burada mesela Vayne bir skor daha aldı ama bizimkiler burada herkesi öldürüyorlar. Güzel. Burada oyunu bitirebilirler bence. Eğer Nexus'a vururlarsa. Güzel. Güzel. Bence eğlenceli bir <laughs> maçtı. Oyunun sonuna geldik sanırım. Bakayım. Evet, tamam. Bence eğlenceli bir maçtı. Gelin hasar tablosuna da bakalım beraber. Güzel hasar tablosuna geldiğimiz zaman neden sadece bir kişiye honor verebiliyorum? Neyse, Thresh iyiydi. Güzel hasar tablosuna geldiğimiz zaman kırk altı binle max damage'i vurmuşuz. Aynı zamanda on altı yedi yedilik bir skorla bence güzel bir performans gösterdik. O son bir iki kere çok gereksiz öldük ama onun haricinde bence Master Yi hakkında, nasıl oynanması hakkında güzel öğretici bir içerik oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.